Evet, geldik birleşik kelimelere. Birleşik kelimeler adı üstünde birden fazla sözcüğün birleşmesiyle, yan yana gelmesiyle oluşturulması gerekiyor. Peki bu yan yana gelen sözcüklerin türleri tabii ki farklı olabiliyor. İsimler yan yana gelebiliyor, fiiller yan yana gelebiliyor. Böyle olduğu zaman da ne oluyor? Birleşik isimler ya da birleşik fiiller ortaya çıkıyor. Şu andaki konumuz birleşik isimler. Şu an birleşik isimlere odaklanmamız gerekiyor. Birleşik isimler de yine iki sözcüğün birlikte kullanılmasıyla oluşturulmuş sözcükler ama burada mutlaka o sözcüklerden biri ismi çağrıştırıyor. Baktığımızda aynı ya da farklı türdeki iki sözcüğün birlikte kullanılmasıyla oluşturulmuş sözcüklerdir diye kabaca bir tanım yaptık. Ama biz bizim bu tanımı örneklerle daha da sağlam görmemiz gerekiyor. Aynı ya da farklı türde olması ne demek? Şimdi bakalım. Yeryüzü demişiz. Yer ve yüz isimle ismin birleşmesinden oluşmuş. Bunlar aynı türdeki iki sözcüğün birleşmesi. Büyük anne, sıfat ve isim ne olmuş oluyor? Farklı türdeki kelimelerin birleşmesiyle oluşmuş oluyor. Bakın sıfat ve isim, isim artı isim, sıfat artı isim. İmam bayıldı, bayıldı diyoruz. Bakın isim artı fiil yine nasıl farklı türdeki sözcükler birleşmiş. Çöp, çatan, çatan ne? An en fiilimsi, sıfat fiil iki ya an en. İsim artı fiilimsiyle oluşturulmuş. Yine farklı türdeki sözcüklerin birleştirilmesiyle oluşmuş birleşik isim. Akaryakıt. Yine akaryakıt da arkadaşlar fiilimsi artı isim ama bu sefer isim artı fiilimsi değil, fiilimsi artı isim. Yine farklı türdeki sözcüklerin birleştirilmesiyle oluşuyor. Gır gır yine yansıma sözcükler. Evet, baktığımızda isim artı isim, sıfat artı isim, isim artı fiil, isim artı fiilimsi, fiilimsi artı yine e, farklı türdeki sözcüklerin birleşmesiyle oluşturulmuş isimler olduklarını görüyoruz. Yani burada baktığımızda aslında bizim en çok işimize yarayacak olan şey örnekler. Bu örneklere baktığımızda tabii ki çoğaltılabilir.
Birden fazla kelimelerin birleşmesi söz konusu. Ama bu birden fazla kelimeler nasıl birleşecek? Bu birden fazla kelimeler ya aynı türdeki kelimelerin birleşmesiyle oluşturulacak ya da farklı türdeki kelimelerin birleştirilmesiyle olacak. Yani her türlü iki ya da daha fazla sözcüğün birleştirilmesiyle oluşacak. Bu da çok önemli bir mevzu. Unutmayalım. Birleşik kelime dediğimizde her zaman iki sözcük birleşmez. Birden her zaman iki sözcük birleşmez. Bazen ikiden fazla da sözcüğün birleştiği durumlar oluyor. Çok karşımıza çıkmaz ama böyle durumlarda olabiliyor.